Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gündemimizde Beşiktaş var. Sizler soruyorsunuz niye Beşiktaş videosu yapılmadı diye. Beşiktaş videosu biraz geçe kaldı. Çünkü arada bir Fenerbahçe maçı var. Öncesinde ancak diğer videoları yapabildik. Dolayısıyla Beşiktaş'ı da finale bırakmış olduk böylece. Tabii ki Beşiktaş'ın aslında şöyle başlamamız gereken bir durumu var. Beşiktaş kazanırken kaybetti ya da kaybederken kazandı. Hangisi doğru? Bence kazanırken kaybetti. Çünkü Beşiktaş'a şöyle söylense, evet biz e, Ali Sami Yen deplasmanına gidiyoruz. Buradan bir puan alırsak hem rakibimizin kaçmasına engel oluruz hem de e, böyle bir derbiyi beraberlikle atlatırız denir ve herhangi bir sıkıntı çıkmazdı. Ama iş öyle farklı bir boyuta geldi ki öncelikle bir kırmızı kart var. O sırada Beşiktaş'ın bir sıfır önde olduğu bir pozisyon var. Buna rağmen, buna rağmen o otuz beşinci dakika, otuz dördüncü dakikadan sonra, hadi diyelim ki ilk yarıdan sonra Galatasaray'ın on kişi oynarken Beşiktaş'tan daha üstün oynaması, daha fazla pozisyon üretmesi, daha efektif oynaması, üstelik de Liverpool yorgunu bir ta- takımın bunları yapması, Sergen Yalçın'ın da e, oyuncularına hükmetme konusunda sıkıntı yaşaması e, bir anlamda da e, ciddi eleştirilere neden oldu. Onu söyleyelim. Hemen şöyle söyleyelim isterseniz. Çünkü Sergen Yalçın'ın sözleri var. Onlardan bahsedeceğim. Ama e, Ndidi ile ilgili bir e, açıklama, daha doğrusu Ndidi'nin e, soyunma odasında e, o işte kaptırdığı top sonrasında İlkay Gündoğan'ın attığı gol için e, arkadaşlarından özür dilediğini söyleyelim. E, ve e, şunu da vurgulayalım, milli takıma da e, davet aldı. Hem arkadaşlarından özür diledi hem de davet aldı. E, gerçekten de işte ben o oyunun öyle başlamasına hiçbir zaman taraf olan bir yorumcu değilim ama sonuç itibariyle teknik direktörler karar veriyorlar bu noktaya. E, ve Beşiktaş e, kalesini gole kapatamıyor. Bir türlü bunu başaramadı. E, sürekli stoper bölgesini değiştiriyor ama e, o başarı gelmedi. on üç maçın on ikisinde gol yedi. Sadece Kayserispor maçında gol yemedi. on iki attı, dokuz gol yedi. Ama e, söylediğimiz gibi Kalesini gole kapatamıyor. Bunda stoper bölgesindeki sıkıntıların da önemli rolü var. Felix ve Gabriel Paulista'dan istediği verimi alamıyor. Emirhan Topçu'yu oynattı. Evet, bu maçta oyunda kaldığı süre içerisinde hırslı, azimli, mücadeleci bir oyuncuydu. E, Djalo'yla, Tiago Djalo'yla birlikte e, iyi sayılabilecek noktalar oluşturdular. E, ama genel anlamda sadece o kadar, e, mutlaka bir stoper e, transferinin yapılması gerekiyor. Şimdi tabii burada en çok konuşulan noktalardan bir tanesinden bahsedelim. Sergen Yalçın e, diyor ki e, biz e, öne geçtikten sonra geri yaslanıyoruz. Ben bunu istemiyorum ama oyuncular skoru koruma e, psikolojisi altında oynuyorlar ve geri yaslanıyorlar. Daha doğrusu geri çekiliyorlar. Büyük takımlar böyle oynamaz. Ama işte şimdi bu tespit doğru da Sergen Yalçın yorumcu değil. Yorumcuyken bunları söylerse o zaman söyleyeceğimiz bir şey yok. Bunları tamir etmesi gerekiyor. Beşiktaş'ın da bu ligde daha iddialı konumda devam edebilmesi için o tamir gerçekleşmezse bu kez sadece Sergen Yalçın bir yorumcu gibi işte niye geri çekiliyor, işte geri çekiliyoruz, önde oynamamız lazım, büyük takımız gibi cümlelerle E, olayı geçiştirmek durumunda kalıyor. Şöyle söyleyelim, bence bir an önce bir an önce bu soruna bir çözüm bulması gerekiyor ki biz Sergen Yalçın'ın takımını önde oynatan bir teknik direktör olduğunu biliyoruz ama anlaşılır gibi değildi. E, o karşılaşma, net bir şekilde söyleyelim. Galatasaray maçında neden geri çekildiniz, bunu söylemek, e, sormak lazım. E, Gökhan Sazdağ e, sarı kart cezalısı oldu. O da işte dalgalı bir seyir izliyor. Hatta şöyle söyledi, e, biliyorsunuz Okan Buruk dedi ki biz sol kanadı etkili kullanıp yani bir anlamda Gökhan Sazdağ'ın üzerine oyunu yıkmak istedik. Zaman zaman bunun da başarılı olduk dedi ama genel olarak e, işte on kişi kalmak planlarımızı bozdu dedi. İşte o Gökhan Sazdağ e, iki tane iki kartı Kayseri'de, iki kartı Beşiktaş'ta gördüğü için sarı kart cezalısı oldu. Onu vurgulayalım. Abraham da e, sakatken e, oynamak istedi, fedakarlık yaptı ve e, bir de gol attı. Gol sayısını sekize yükseltti. Avrupa'da beş gol, Süper Lig'de üç gol, totalde sekiz golü var e, e, Abraham'ın. Ama şunu da söylememiz lazım. Abraham'ın da yalnız kaldığını, takviye edilmesi gerektiğini söyleyelim. E, Rafa Silva ona e, mümkün olduğu kadar destek olmaya çalışıyor ama zaten Rafa Silva'nın da çok özel bir kalitesi olduğu gerçeğini vurgulamak lazım. E, işte Devre arasına doğru bir sol kanat alınması gerekiyor. Bunu söyleyelim. Cerny'nin formunun yükselmesi lazım. Onu da vurgulamamız lazım. Ve şöyle bir gerçeği sizlerle paylaşalım. Madem kanat bölgelerini konuşuyoruz. Sergen Yalçın söylediğini gerçekleştirdi. Neyi yaptı? Dedi ki bana bir ay süre verin, ben Cengiz Ünder'i eski günlerine kavuşturayım demişti. Ve Cengiz Ünder e, oyuna girdikten sonra e, gerçekten de e, çok etkili bir performans sergiledi. İlk dokunuşu gerçekleştirdi. E, şimdi bundan sonra Cengiz Ünder'den daha yüksek verim alabilir ve Cengiz Ünder'i kullanmaya başlayabilir. Ama Cengiz Ünder genellikle sağ kenar kullanıyor. Cerny de sağ kenarı kullanıyor. Bakalım oradaki değişimi nasıl gerçekleştirecek? E, onu da vurgulamamız lazım. E, Sergen Yalçın'ı bekleyen zor bir iş olduğunu da söylememiz lazım. E, şimdi Jurasek konusuna geçelim. Ee, yine e, istenen performansı göstermedi ama dikkat çekici nokta orada Rıdvan Yılmaz'ın transfer edilmiş olmasına rağmen kullanılmıyor olması da bir başka önemli hassasiyet. E, tabii ki Masuaku gerçekten aranıyor. E, neden gönderildi anlaşılır gibi değil. E, şöyle söyleyelim, Manchester United maçında da ilk on bir başladı. Onu da e, hatırlatalım. E, şimdi e, maç içerisinden e, fair play'lik bir e, davranış vardı. Sergen Hoca'yı duygulandıran bir fair play davranışı, biliyorsunuz. E, yakın bir zamanda kardeşi Gürsoy Yalçın'ı kaybetmişti. İşte Galatasaray taraftarı bir pankart hazırladı e, ve dedi ki başın sağ olsun Sergen Yalçın, yanına da Gürsoy Yalçın diye yazdılar. Tabii ki bunlar e, sporun e, barış, dostluk, kardeşlik imajına son derece uygun davranışlar, öyle söylememiz lazım. E, şimdi soyunma odasından gelen bir başka bilgiyi daha paylaştıralım, paylaşalım sizlerle. E, soyunma odasında futbolcuların genel olarak e, Galatasaray'ı elimizden kaçırdık, bu maçı kesinlikle kazanmalıydık dediğini vurgulamamız gerekiyor. E, işte başlarken söylediğim gibi eğer e, maç e, normal bir seyrinde gitse, on bir on bir oynansa, zaman zaman Galatasaray, zaman zaman Beşiktaş e, oynasa, hatta Beşiktaş geri düşüp bir bir beraberliği yakalamış olsaydı e, bu sözlerin hiçbiri söylenmeyecek. Tam tersine e, deplasmandan, zorlu bir deplasmandan Galatasaray'ı e, sekteye uğratarak döndük denilecekti. Ama işte bu işler e, maalesef böyle oluyor. E, bu avantajını Sergen Yalçın'ın kaçırdığını vurgulamamız lazım. E, bu arada tabii şunu da hatırlatalım hemen. Udinese Cagliari maçı vardı. Orada da Bir Galatasaraylı bir Beşiktaşlı ile karşı karşıyaydı. Ee, Nicola Zaniolo Udinese'de iyi bir performans sergiledi. Cagliari'de de Semih Kılıçsoy keşke söyleyebilsem iyi bir performans sergiledi diye e, yedek sırasında oturdu. Onu hemen söylememiz gerekiyor. E, istenen e, şu ana kadar süreyi alabilmiş değil. Onu da vurgulayalım. Ve şöyle devam edelim. Genel olarak bir özet yapmaya çalıştık. Maçın hakemi konusunda e, söyleyeceğim Yasin Kol'la ilgili önemli bir nokta var. Yasin Kol'un e, Beşiktaş tarafı söylediği, iddia ettiği gibi ki birçok yorumcu da benzer iddialarda bulunuyor. Osimhen'in o boğazına sarıldığı görüntünün kırmızı kart olması gerektiği. Şimdi iki kırmızı kart çok farklı ama tabii buralarda böyle hani incik incik, ilmek ilmek örülerek, incik incik bakılarak her şeye, ondan sonra orada da iki kırmızı kart var. Beşiktaş'a da Orkun'a gösterilmesi lazım. Türünden cümleler oluyor. Ee, onun için de e, onu bir kenarda bırakarak söylüyorum. Beşiktaş'ta şu anda bir stoper e, ve bir e, sol kenar oyuncusu arayışına başladığı, hatta bir de santrofor konusunda çalışmalarını sürdürdüğünü hemen sizlerle paylaşalım. Bu üç oyuncunun isimleri noktasında bir yere varabildiğimiz anda da tabii ki size paylaşımı yapmaya çalışacağız. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.